Oo Yunus Emre Bey, nereden böyle?
Meram Gödene İlkokulu'ndan geldim abi.
Berlika Trafik Eğitim Parkımızı nasıl buldunuz?
Allah abi çok güzeldi. Akülü arabalarla çok eğlendik. İyiydi abi vallahi, beğendim.
Trafik eğitiminde neler öğrendiniz?
Trafiği öğrendim. Yaya geçidini öğrendim. Arkasından yaya geçidi olmayan yerden sağa sola bakmadan geçinmemizi öğrendim.
Arkadaşımız usta bir akülü araba sürücüsüymüş.
Daha önce benim kuzenimin vardı abi bir tane. Ona biniyordum ama buradakiler daha eğlenceli.
Tam bir fahri trafik müfettişi olan Yunus Emre, trafikte babasını hangi konuda uyarıyor?
Babam arada telefona bakar. Arkasından babamı uyarırım. Baba telefona bakarsan kaza yapabiliriz. Hız yapma, telefona bakma derim. Uyarırım. Zaten babam çok hızlı gitmeyi de sevmez hocam. Bir yanda kırmızı ışık yanar. Geçer hocam. Uyarırım babam. Baba bir daha geçme. Kırmızı ışıkta ceza al, yeriz diye.
Trafik kuralları konusunda duyarlılığı bizden tam not alıyor. Yunus Emre'yi tebrik ediyor, tüm büyüklerinin de kurallara uymasını temenni ediyoruz.